Ne oldu Gopi? Dinle. Bir şey söylemek istediğini biliyorum. Ne oldu söylesene.
Ahem ben
Söyle hadi.
çarpım tablosunu tamamen ezberledim. Ee, kontrol etmek ister misin? Üç kere bir, üç. Üç kere iki, altı. Üç kere üç, dokuz. Üç kere dört, on iki. Üç kere beş, on beş. Üç kere altı, on sekiz. Üç kere yedi, yirmi bir. Üç kere sekiz, yirmi dört. Üç kere dokuz, yirmi yedi. Üç kere on, otuz. Üçlerden sonra dörtler geliyor. Dört kere bir...
Yeter, devam etme. Tamam. Ya, hepsini birden nasıl ezberledin? Dün gece uyumadın mı?
Biraz uyudum Ahem. Benden alfabeyi ezberlememi istemiştin. Alfabeyi de ezberledim. İstersen sözcük testi yapalım mı?
Aa, şimdi değil. Sonra. Sonraki iki konuya da çalış. Akşam ofisten döndüğümde kontrol edeceğim. Ha, bir şey daha. Eğer derslerine vaktinde çalışırsan gece boyu oturmana gerek kalmaz. Ayrıca bugün derslerini dünkü gibi ihmal de etme.
Şimdi gidip hazırlanayım. Mutfakta yarım kalan işleri halledeyim. Mutfaktaki işler bitince diğer iki konuya çalışırım.
Kokila? Aslında festival zamanları nasıl vakit geçireceğimizi bilmiyoruz. Son zamanlarda peş peşe üç tane festival kutladık. Ama bitmedi. Biliyorsun, on on beş gün sonra yeni bir festival var. Bu sefer de onun hazırlıklarıyla vakit geçireceğiz.
<laughs> Evet Etel. Geçen sefer Ahem'le gelinim Gopi dans yarışmasında birinci olmuştu. Çok eğlenceliydi, öyle değil mi?
Evet, muhteşem olmuştu. Gerçekten.
Aa, Raşi, giysileri kuruması için astın mı?
Evet, hepsi kurudu. Anneciğim, eğer burada yardıma ihtiyacınız olursa bana söylemeniz yeterli.
<laughs> Hayır kızım, buradaki işimiz bitmek üzere.
Rashi, gerçekten yardım etmek istiyorsan gidip Gopi'ye yardım lazım mı diye sor. Bilirsin, gündüzleri ev işleriyle ve dersleriyle uğraşıyor. Gerçekten çok yoruluyor, öyle değil mi?
Ahem'le Gopi neden hala kavga etmedi? Onu derslerinden uzak tutmak için bütün gün bahane uydurdum. Ahem onu azarlamalıydı ama hiçbir şey olmadı. Gopi'nin dersleri mi?
Evet kızım, sınavına az kaldı değil mi?
Evet, <laughs> evet. Sınav tarihi yaklaştı. Ee, yengeciğim, ben gidip yemeği pişireyim. Bırakalım Gopi de çalışsın, değil mi?
Rashi, akşam yemeği yapacağını ben bile öğrendim. Neyse ki aç kalmayacağız. Ama yemeğin lezzetli olması da gerekiyor. Bunu sakın unutma kızım. Beni anladın mı? Ayrıca bir ara bu yeni yemek tariflerine de bak.
Bugün Gopi'yi nasıl meşgul edeceğim? Hmm, anne, neden neden adak tepsisi böyle sade duruyor?
Hı?
Ne dersin anne? Biraz daha süslemek gerekmez mi? Yani baksana, yengemin tepsisi de çok sade olmuş.
Ah, Raşi, bu günlük kullandığımız tepsi. Hem tepsiyi süslemek için hiç zamanımız yok.
Evet, ben de kendi kendime bu adak tepsisi neden bu kadar sade deyip duruyordum. Anne, belki de bugüne kadar süslü adak tepsisi görmediğimdendir. Biliyor musun? İnsanlar adak tepsilerini öyle bir süslüyor ki hayran olmamak elde değil. Anne, ben artık gideyim. Gidip Gopi bir şey istiyor mu diye bakayım. Ayrıca eğer bir şeye ihtiyacınız olursa bana seslenin yeter.
Tamam.
Bebeğim gerçekten çok şirin. Bir prensese benziyor. Kiraz gibi dudakları var. Simsiyah saçları.
Ya hayır. Uyumamalıyım. İki derse daha çalışacağım. Sofrayı da kurmam gerekiyor. Simsiyah saçları var. Bir prens geldiğinde
Gopi, ne yapıyorsun?
yemek için sebze doğruyordum. Aynı zamanda da ders çalışıyorum Raşi abla. Raşi abla, acaba Cigar tatlıyı sevdi mi? Yani onu mutlu ettin mi? Ne oldu Raşi abla?
Ee, hiç, bir şey olmadı. Cigar özel bir şey söylemedi. Söylesene, derslerini tamamladın mı?
Dünküleri tamamladım. Ama bugünküler duruyor. Akşama kadar iki konuyu bitirmeliyim. Ayrıca çarpım tablosu da var.
Engellemek için her şeyi yaptığım halde bu kız nasıl ders çalışmış? Aa, o zaman neden hala buradasın? Hemen odana git ve ders çalışmaya başla. Mutfakla ben ilgilenirim canım.
Ama olmaz Raşi abla.
Gopi, mutfağı bana bırak. Dinle, sen yokken birkaç şey öğrendim. Ayrıca senin ders çalışman lazım. Burayı ben hallederim.
Emin misin?
Evet canım, eminim. Bu sorulacak şey mi Gopi? Hadi.
Teşekkürler Raşi abla.
Göreceksin. Bugün seni o kadar çok çalıştıracağım ki ders çalışmak için hiç vaktin olmayacak.
On kere bir, on. On kere iki, yirmi. On kere üç, otuz. On kere dört, kırk. Raşi abla, buyur lütfen. Bir iş mi var?
Aa, şey, öncelikle derslerin nasıl gittiğini söyle.
İyi gidiyor Raşi abla. Aslında bir tek dersim kaldı. Yazım dersi.
Sahi mi?
Ne oldu Raşi abla? Yapılacak bir iş mi var?
Aa, hayır Gopi. Aslında ben annem için bu adak tepsisini süslemeyi düşünüyordum canım. Cidden gördüğünde çok mutlu olacak. Aslına bakarsan Cigar'ın da hoşuna gidebilir. Belki o zaman beni takdir eder. Ama Nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu yüzden sana geldim. Belki bana yardım edersin diye. Gopi, yardım edecek misin?
Evet Raşi abla, neden olmasın?
Ama Gopi, senin ders çalışman lazım. Ben, yok yok olmaz. Dersini bölmek istemiyorum.
Raşi abla, neden böyle düşünüyorsun? Elbette sana yardım edeceğim. Sen burada bekle, gidip malzeme getireyim.
Evet, bu adak tepsisini biraz süsleyelim diyorum. Çok fazla zaman harcama, tamam mı? Ama güzel görünsün yine de. Artık ders çalışamaz. Bütün bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek bir şey var. O da senin ders çalışmana engel olmak. Aa Gopi, baksana.
On kere dört...
Bu yerine yapışmadı. Nasıl tutturacağım?
Aa, işte buraya tuttur.
Gopi, aa, doğruyu söyle. Senin derslerine engel olmuyorum, öyle değil mi?
Öyle bir şey yok Raşi abla.
Annem adak tepsisini gördüğünde çok sevinecek. Bundan eminim. Çok mutlu olacak. Göreceksin. Çok güzel süsleyeceğiz. Bu şekilde mi?
Evet.
Gopi, şey, ben bunu yapamayacağım.
Tamam, bana ver. Sana göstereyim. İşte oldu. Bitti.
Gopi, dinle. Bu aynaları buraya tutturalım. Güzel görünmez mi?
İşte oldu.
Gopi, ama bunda bir şey eksik gibi. Aa, bunu da takalım. Olmaz mı? Çok hoş durur.
Kokila, bugün mabette çok insan vardı, öyle değil mi?
Evet Etel, ama yine de çabuk bitirdik.
Evet.
Anne, bu senin için.
Ah, bu nedir Rashi?
Aç ve kendin gör.
Gerçekten mi? Vay canına Rashi. Gerçekten muhteşem olmuş. Bunu sen mi yaptın?
Evet.
Ah vay canına. Bugün beni çok mutlu ettin Rashi. Kokila, baksana, Rashi adak için çok güzel bir tepsi hazırlamış. Rashi, çok mutlu oldum. Bu adak tepsisini çok sevdim. Gerçekten çok güzel bir iş çıkarmışsın.
Evet. En azından sen bir şeyi çok iyi öğrenmişsin Rashi. Eğer ev işleri gibi diğer faydalı işleri de öğrenmiş olsaydın, senin için çok daha faydalı olurdu. Hemen dönerim.
Lütfen Rashi. Suratını asma. Kokila'yı yanlış anlamanı istemem. Bu adak tepsisini gerçekten çok sevdim. Çok güzel olmuş. Gerçekten. Dinle. Bunu şimdi yerine koyacağım.
Evet. Şimdi Gopi'yi çok daha fazla rahatsız edebilirim. Sabahtan beri on beş dakika bile çalışmasına izin vermedim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş artı iki, yedi. üç artı bir, bir, iki, üç, dört.
Ne oldu Raşi abla? Neden gergin görünüyorsun? Yoksa yengem süslediğimiz adak tepsisini beğenmedi mi?
E, hayır, tam aksine. Annem yaptığımız süsleri çok sevdi. Ama yengem, yengem beğenmemiş olabilir.
Nasıl yani?
Belki de yengem adak tepsisini annem için süslemiş olmama kızmıştır. Yengemin tepsisini süslemediğim için.
Oo.
Ee, Gopi, yengemin de tepsisini süsleyip ona sürpriz yapabiliriz. Buna çok sevinir.
Anneminkini mi?
Gopi, yardım edersin değil mi?
Tabii, elbette.
Ama Gopi, bu sefer tek başına yapacağım. Derslerinin aksamaması için. Evdeki kimse burada olduğumu bilmiyor. Burada sessizce oturup bitiririm ben. Sen de derslerine çalışırsın. Arada bir bana biraz fikir verirsin ha?
Tamam Raşi abla.
Bunu bitirdikten sonra da yengeme sürpriz yapacağım. Gopi, sence bunlardan hangisini kullanayım?
Annem bunu daha çok sever.
Neden Gopi'nin odasından hiçbir ses gelmiyor? Dün çarpım tablosunu ezberlerken sesi dışarıya dek geliyordu. Sesi rahatça duyuluyordu. Bugünse hiç ses yok. Umarım uyumamıştır. Şuna bakayım.
Kokila,
Evet Etel canım.
biri seni arıyor.
Geliyorum.
Gopi, baksana doğru düzgün yapamıyorum. Lütfen benim için sen yap.
Raşi abla, yarın yapsam olmaz mı?
Bir gün sonra mı? Biraz düşünsene. Yengem bir gün boyunca üzülecek. Ee, önemli değil. Ben tek başına bir şeyler yaparım.
Hayır Raşi abla. Ben yaparım.
Sahi mi? Ahem abinin eve dönmesine yirmi dakika kaldı. Bugün Gopi'yi kesinlikle azarlayacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.